Merhabalar, ben operatör doktor Emre Doğan, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Yapay zeka ve sağlık alanında bir dizi sunu gerçekleştirdik ve bu sunularda hem kalp cerrahisi alanında hem damar cerrahisi alanında yapay zekanın kullanım alanlarına örnekler vermiştim. Bu anlamda baktığımız zaman yapay zeka gerek risk skorlamalarında, gerek hastayı değerlendirmede ve kişiselleştirilmiş tedavide, gerek yoğun bakım dönemi, gerek ameliyat ve ameliyat sonrası dönemde birçok alanda kullanılmaktadır ve kliniğin bir tam bir parçası haline gelmiştir. Serinin bu bölümünde yapay zeka tıbbın geleceğini nasıl şekillendirecek, bizleri neler bekliyor, bununla ilgili konuşmalar yapacağız. Önümüzdeki birkaç yıl içinde yapay zeka hastanelerin görünmez bir parçası ve partneri haline gelecek. Lancet'te yayınlanan iki bin yirmi dört yılına ait bir makalede yapay zeka hastaların öykülerini özetliyor, risk skorlaması yapıyor ve ameliyat sonrası değerlendirme raporlarını hazırlar bir hale gelmektedir birkaç yıl içerisinde. Yani yapay zeka yakın bir zamanda hekime ek zaman kazandıracak güçlü bir partneridir. Bunun haricinde yapay zeka cerrahi prosedürlerin de vazgeçilmez bir parçası olacaktır. Yine iki bin yirmi dört yılında Nature dergisinde yayınlanmış bir makalede yapay zeka özellikle kardiyopulmoner bypass'a girmiş olan hastaların değerlerini elden geçirerek hemodinamik verilerle bunu sentezleyip doktorlara uyarıcı nitelikte yönlendirici direktifler konusunda yardımcı olacaktır. Yine iki bin yirmi dörtte yayınlanan Journal of Vascular Surgery dergisindeki makalede A I'ın özellikle periferik anjiyografide damarlarda görülen darlık ve tıkanıklıkların ve hatta bunların plak morfolojilerini tespit etmede yardımcı olabileceğini ve daha da üst boyuttan önümüzdeki yıllarda yardımcı olacağını belirtmektedir. Gene iki bin yirmi dört yazısı European Heart Journal'da yayınlanmış makalede yapay zeka dijital twin denilen hastanın dijital anlamda ikizini oluşturarak hasta üzerindeki tedavileri ve ameliyatları gerçekleştirmek için yapay zekanın kolaylıklar sağlayacağını vurgulamaktadır. Uzak gelecekte ise yapay zekadan beklentiler daha da artmaktadır. Özellikle dijital sağlık koçluğu yapabilmesi, genetik danışmanlıklar bu anlamda ön plana geçmektedir. Sonuç olarak geleceğin tıbbı yapay zeka ve insan zekasının müthiş uyumuyla şekillenecektir. Beni izlediğiniz için teşekkürler.